Yok mu senin telefonun falan? Böyle başım sıkışınca kurtar beni Kemal deyip arayayım.
Sonra karaya yanaştık.
Yanaşmayın.
Kaptan Levent abi, bizim şoför Salih hepsi böyle tam takım bekliyorlar.
Üf, açma, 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 açma.
Vedalaşırken avucuma sonsuzluk işareti yaptı.
Aa!
Pardon. Alo.
Kemal?
O arıyor. Evet merhaba.
Merhaba, uygun muydun, uyuyor muydun ya? Rahatsız mı ettim?
Yok canım uyumuyordum. Ben de okula gidecektim. Sana anlatmıştım ya, bir tane arkadaşım vardı.
Ha Leyla.
Evet Leyla, ona geldim.
O zaman ben rahatsız etmeyeyim sizi.
Yok canım. Olur mu, ne rahatsızlığı.
Tamam, yani ben de öylesine aramıştım. Acaba numara doğru mu değil mi diye.
Evet doğru. Doğru numara.
Tamam o zaman kahramanların telefonu çok meşgul edilmezmiş.
Söylesene buraya gelsin.
Nihan, şey yapsana.
Efendim?
Bak bir işin yoksa buraya gel de.
Bir işin yoksa gelsene. Ya Leyla'ya.
Yok işim yani çok fazla işim yok. Leyla nerede oturuyordu?
Ben seni alayım o zaman. Alırım tabii. Neyle alacaksam, neyle alacağım?
Gelin.
Ha yok yok yani zaten benim arabam var. Sen benim nereye geleceğimi söyle.
O zaman şey yapalım bak, Yeniköy sahile gelsen ben seni buradan alayım.
Tamam ben de maksimum bir saate falan gelirim olur mu? Yani hatta bence zaten bir saat bile sürmez.
Tamam tamam, görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Tatlım. Hoş geldiniz.
Merhaba. Kemal sizden o kadar çok bahsetti ki gerçek misiniz yoksa bir efsane mi diye kontrol etmeye geldim.
<laughs>
Leyla, Nihan.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Heyecanla sizi bekliyordum. Buyurun, buyurun oturun.
Gel.
Anneler günüydü Kemal'in geldiği gün. Gelmiş böyle afacan afacan bakıyor bana. <laughs> Annen Zeynep'e hamileydi değil mi?
Evet.
Annesinin canı erik istemiş. O da anneler günü hediyesi yapacakmış. <laughs> Ay. İşte bu mahalledeki ilk arkadaşım Kemal oldu böylece.
<laughs> Çok tatlı ya.
Çok, çok tatlıdır. Ay bir de yol kenarından toplamış koca bir demet papatya. Uzatıyor bana böyle. <laughs> Benim de anneler günüm kutlu olsunmuş. İşte o gün Kemal'in açtığı o kapı bir daha hiç kapanmadı. Beni mahalleliye alıştırdı.
Mahalle sana alıştı diyelim.
Nihan, Ben sanki sizi bir yerden çıkaracağım ama. Soyadınız neydi sizin Nihan?
Sezin. Nihan Sezin.
Salih'ten başka bir arkadaşınla tanışabildiğim için dünyalar benim oldu.
Ben de sizle tanıştığım için çok mutluyum. Yani daha doğrusu sizin kadar özel biriyle tanıştırıldığım için.
Telefonda konuştuktan sonra ben nasıl tanıştığımızı anlattım.
<laughs> Büyük tesadüf.
Tesadüf diye bir şey yok hayatta. Her şeyin bir nedeni vardır. Mozaik pasta yaptım ben. Çok güzel oldu buzlukta. Onu çıkarayım geleyim.
İyi, bayılırım.
Nasıl anlattığım kadar var mı?
Of, inanılmaz.
Kitap gibi kadın.
Tablo gibi.
Belki sana poz verir.
O kadar çok isterim ki.
Ben Leyla'ya yardım edeyim.
Ben de geleyim.
Olur mu öyle şey? Sen misafirsin. Leyla.
Canım.
Nasıl?
Ay rüya gibi ne kadar güzel bir kız.
Evet, evet, evet.
Hop, elimdeki düşecek. Tut.
Ver bana. Yakalım şunu.
Neredesin? Niye telefonuma cevap vermiyorsun? Okulda da yokmuşsun.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Nihan.
İyi ki doğdun. Bizi kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ederim. <laughs>
Asıl ben teşekkür ederim. Çok güzel bir gündü.
Benim telefonum çalıyor galiba. Görüşürüz. Yine gel.
Görüşürüz.
Görüşür müyüz gerçekten?
Görüşürüz.